Bunları yaşamak zorunda kaldığımız için özür dilerim.
Bir şey lazım mı Feriha Hanım?
Hala niye böyle yapıyorsun ama?
Hala. Hakikaten hala. Kanı canı bir hala. Halalığı lafta kalan hala. Günaydın. Hocam kapıyı çaldım ama duymadınız herhal. Bir şey lazım mıydı?
Yok sağ ol. Teşekkür ederim.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Aynı.
Bir haber var mı hastaneden?
Emir gece geldi. Bir hafta sonra çıkacakmış test sonucu.
Konuştunuz yani.
O beni uyuyor zannediyordu.
Peki. Ben okulda olacağım. Haber alırsan bana da haber ver. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ha, uyandıracaktım ben seni ama kapı çaldı.
Ben çıkıyorum. Günaydın.
Günaydın. Dün akşam Bülent uğradı ama onunla ilgilenemedim. Cansu ile ilgilenmem gerekiyordu. Onu hastaneden çıkardım da.
Nasıl, iyi mi Cansu?
Doktorların söylediğine göre iyi. Daha da iyi olması için elimden geleni yapıyorum. Yani basit şeyler. Gerçek bir kahvaltı hazırlamak gibi.
Onu Feriha'dan uzak tutmalısın. Bunu biliyorsun değil mi?
Bence Feriha'dan uzak durması gereken tek kişi Cansu değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.